Bağ kurduğu insanlardan daha çok tabii ki değer görmek istiyor insanlar. Yani hepimiz, buna ben de dahilim, sen de dahilsin, herkes dahil. Biz değer görmek istiyoruz. Çünkü değerli olduğumuza inanırsak bu dünya yaşanabilir olarak kodlanıyoruz. Değerli olduğumuza inanmazsak kendimizi cezalandırmaya götürdüğümüz, değersiz olduğumuza inandırıldığımız bir çevrede, ailede, bir yerde büyüdüysek kendimizi ona göre şekillendirdiğimiz bir hayat bizi bekliyor. Bu bizim bilinç dışında gerçekleşen bir olay olarak düşün. Ve buna uygun bir yaşam sürmeye başladığımız zaman, yani ben değerli değilim, değersizsem kendimi cezalandırılmaya da layığım, kötü davranılmaya da layığım inancıyla yolumuza ilerlediğimiz zaman ama işler yolunda orada gitmiyor. Buradan alınan buraya koyulan bir kod gibi, aa tamam değersizse değersiz olduğunu düşünüyor. O zaman ona layık davranıldığı zaman okey, ama kişinin içindeki çatışmalar bu sefer başka türlü başlıyor. Çünkü iki ihtiyaç dedim ya, o ihtiyaç sevilme ve değerli olma. Buralar tamamlanmadığı zaman bu mücadele bitmiyor insan zihninde. Psikolojik sorunlar olarak karşımıza çıkmaya başlıyor.